on bir kişilerdi ve on iki kişilik et vardı. Bizon eti gibiydi. Fazlasıyla çiğnemen gerekiyor. Elini bacağıma koymaya başladı. Bu da beni... Verandamda bir adam duruyordu. Uzun boylu. Kadın polis memuruna tüm gücüyle saldırdı ve onu bayılttı. Hala şok içindeydim. Kendi ayağını yiyen adam. Arkadaş ortamında yaptığınız küçük iddialaşmalar ve şakalar vardır. Mesela bir milyon dolara şunu yaparım veya şunun için bunu yaparım gibi. Eğer bir gün bu imkansız şakalarınız için uygun bir ortam oluşsaydı yapar mıydınız? Bir adam, hatta biz ona şu anlık Mahmut diyelim. Arkadaş ortamında yaptıkları şakanın gerçekleşmesi için uygun ortamı oluşmuş ve bunu yapmış. Peki ne bu şaka dersiniz? Ee, bu biraz garip. Çünkü ortamlarında dolaşan şey şuydu. Bunu etik ve legal bir şekilde yapma şansınız olsaydı.
İnsan etini dener miydiniz?
Anma gününde sakin bir dağ yolunda motosikletine binen Mahmut hız sınırlarını aşmadan ilerliyordu. Karşı şeritten gelen bir kamyon ve araba vardı. Mahmut'un yolundan giren bir dağ yoluna geçmek için yavaşladılar ve durdular. Mahmut ise onların yol verdiğini ve geçmeyeceklerini düşündü ve hızlandı. Tam o sırada da araba geçmeye çalıştı ve Mahmut'un motoruna yan taraftan çarptı. Mahmut motorla beraber savruldu ve ardından da ormana doğru takla attı. Gözlerini hastanede açtı. Birçok yerinde küçük kırıklar vardı ancak en kötü kısmı sol bacağıydı. Tamamen mahvolmuştu ve doktorlar aldırmazsa kötü durumlarla karşılaşabileceğini söyledi. İstemese de bunu kabul etti ve ampute etti. O anda ise aklına bir fikir gelmişti. Çocukluğundan beri arkadaşlarıyla yaptığı makarayı gerçekleştirebilirdi. Doktorlardan bacağını istedi ve onlar da verdi. Mahmut arkadaş grubundaki şef arkadaşına olayı anlattı ve yardım istedi. O ise bunu heyecanla kabul etti. Ardından da diğer on arkadaşını davet etti. Bu şekilde de Mahmut ve arkadaşları tamamen yasal ve etik bir şekilde insan etini deneyimleyebildiler. Yemek sırasında öğren kimse olmamıştı. Sadece bir arkadaşı dayanamamış ve peçetenin içine Mahmut'u tükürmüştü. Başka bir arkadaşı ise çok beğenmişti. Toplamda on bir kişilerdi ve on iki kişilik et vardı. Yani ilk kim bitirirse artan Mahmut'u alacaktı. Beğenen bir arkadaşı saniyeler içinde yedi ve Mahmut'tan ikinci tabağı aldı. Bu olayı Reddit'te paylaşan Mahmut'a onlarca farklı soru gelmişti. Bunlardan birkaçına bakalım. Tadı nasıldı?
Bizon eti gibiydi. Fazlasıyla çiğnemen gerekiyor. Lezzetini on üzerinden puanlasan kaç verirdin? on üzerinden yedi verirdim. Bu arkadaşlarınla arandaki bağı güçlendiren samimi bir şey miydi? Gerçekten de öyleydi. Orada benim için çok değerli olan, o dönem boyunca bana destek olan ve dostluklarına değer verebileceğim bazı insanlar vardı. Ayağını geri alma şansın olsaydı bunu kabul eder miydin? Hayır, etmezdim. Hayatım eskisinden çok daha iyi. Kaza ve sonrasında olanlar hayatımdaki pek çok güzel şey için bir katalizör oldu. Hiçbir şeyi değiştirmezdim. Bir ayak, hayatı ve insanları takdir etmek için, içimdeki değişim için ödenecek küçük bir bedel. Üniversiteyi bitirdiğimde iş bulana kadar ailemin yanına taşındım. Param yettiği anda Spare Room adlı web sitesinde bir profil oluşturdum. Çalıştığım şehrin dışında kiralık bir odası olan James benimle iletişime geçti. Odayı görmeye davet etmeden önce telefonda konuşmak istedi. Bir akşam sohbet ettik ve bazı ortak noktalarımızın olduğu ortaya çıktı. İkimiz de spor yapmaktan, özellikle yüzmekten hoşlanıyorduk ve film tutkunuyduk. Görüşmenin sonunda kendimi eski bir dostumla sohbet ediyormuş gibi hissettim ve onunla tanışmak için sabırsızlanıyordum. James yaşını belirtmemişti ama onun da benim gibi yirmili yaşlarda olduğunu tahmin ediyordum. Mülkü görmeye gittiğimde beni karşılamak için yandaki evden çıktı. Kendisini James olarak tanıttığında oldukça şaşırdım. En az elli yaşındaydı. Oldukça muhafazakar giyinmişti ve peruk takıyor gibi görünüyordu. Telefonda bana yirmili yaşlarının başında olduğunu söyleseydi bunu anlamazdım bile. Görüşmeye devam ettim ama ondan oda kiralamak istemediğime çoktan karar vermiştim. Benimle benzer yaşlarda olan insanlarla birlikte yaşamak istiyordum. Ayrıca seksenlerden beri değişmemiş gibi görünen ev dekorasyonu da beni rahatsız etmişti. Yatak odasını incelediğimde genç bir insan tarafından kullanılmış gibi görünüyordu. Birkaç çift spor ayakkabı ve bir oyun konsolu vardı. James, önceki kiracı Mark'ın iş için Londra'ya taşındığını söyledi. Tesadüfe bakın ki benim adım da Mark. James ev turundan sonra beni oturma odasında oturmaya davet etti. Kabalık etmek istemedim. Ben de oturdum. Yan evde yaşayan yaşlı annesine baktığını anlattı. Sonra tarzıma iltifat etmeye başladı. Havalı göründüğümü söyledi. Elini bacağıma koymaya başladı. Bu da beni çok rahatsız etti. Oda ile ilgilenip ilgilenmediğimi sorduğunda bakmam gereken başka mülkler olduğunu ama temasa geçeceğimi söyledim. Daha sonra da ayrılmak için bahanelerimi sıraladım. Onunla ilgili her şey yanlış diye bağırıyordu. Sadece o evden çıkmak istedim. Arabama döner dönmez annemi aradım. Ona ne kadar korktuğumu ve kesinlikle orada yaşamayacağımı söyledim. James birkaç gün sonra bana mesaj atarak taşınmayı düşünüp düşünmediğimi sordu. Yalan söyledim ve şehre daha yakın bir yer bulduğumu söyledim. Sonunda diğer bazı gençlerle birlikte harika bir yer buldum. Birkaç ay sonra kasabamızın dışındaki bir tarlada bir erkek cesedi bulunmuş. İncelemelerin sonunda cesedin Mark olduğu anlaşıldı ve bu suçu işleyen kişi James adında biriydi. Bu bana oldukça tuhaf gelmişti ve haberi biraz daha inceledim ve gördüm ki evine baktığım kişiyle aynı kişiydi. Onu haberlerde gördüm ve anında ürperdim.
Verandamdaki garip adam. Bu olay ben yaklaşık dokuz yaşındayken oldu ve asla unutamayacağım bir şey. Bugün bile tüylerimi diken diken ediyor. Teraslı bir evde yaşıyorum ve komşularımla her birimizin kendi küçük verandası var. Bahçemden on metre ileride insanların pazar yürüyüşlerini yaptıkları küçük bir yol var. Bahçemi ve verandamı bu yoldan sadece küçük bir çit ayırıyor. Oldukça kalabalık bir bölgede yaşıyorum. Mahallemde bu teraslı evlerden birkaç tane var. Bu yüzden o yolda yürüyen insanları görmek benim için oldukça normal. Verandamda duran rastgele insanlar görmek ise değil. dokuz yaşındayken okuldan eve genellikle annem işten gelmeden yaklaşık bir saat önce gelirdim. Okuldan yaklaşık elli metre uzakta oturduğum için annem kendisi eve gelmeden önce yaklaşık bir saat evde yalnız kalabilecek kadar olgun olduğumu düşünürdü. Bir gün okuldan eve geldim. Her zamanki gibi ön kapıyı kilitledim ve verandaya açılan arka kapının da kilitli olup olmadığını iki kez kontrol ettim. Daha sonra annem eve gelip bana ödev yaptırmadan önce mümkün olduğunca çok PlayStation oynamak için üst kattaki odama koştum. Oyun oynarken penceremin dışından gelen bir ses duydum. Odam verandanın üstündeydi ve size daha önce bahsettiğim yola bakıyordu. Bu ses kedi sesine benziyordu. Benim de kedim üç aydan fazla süredir kayıptı. Umutlandım ve aman tanrım sonunda geri mi döndü diye düşündüm. Kedim olup olmadığını kontrol etmek için aşağıya koştum. Ama beni karşılayan manzara tüylerimi diken diken etti. Verandamda bir adam duruyordu. Uzun boylu, siyah saçları gözlerinin yarısını kapatan garip bir adam. Neredeyse bir kedi miyavlaması gibi tiz sesler çıkardığını duyabiliyordum. Ağzından kahverengi bir sıvı akıyordu ve babamın ezilmiş sigaralarına tükürdüğünü görebiliyordum. Bunu izlerken donup kaldım. Sonunda kendime geldim ve öyle bir çığlık attım ki adam duymuş olmalıydı. Tepki vermedi. Kül tablasından yemeye devam etti. Yukarı odama koştum. Kapıyı kilitledim ve annemi aradım. O da polisi aradı. Hayatımda hiç bu kadar korkmamıştım. Yatağımda, çarşaflarımın altında yatarken, korkudan titrerken verandamdaki kül tablasından sigara çöplerini yiyen adamın çıkardığı tüyler ürpertici tiz sesleri duyabiliyordum. Bir an için bayılmış gibiydim. Çünkü hatırladığım bir sonraki şey polisin bahçemin yanındaki yola geldiğiydi. Adamla konuştuklarını duydum. Ne yapıyorsun gibi şeyler söylüyorlardı. Buraya gel yoksa aşağı inip seni tutuklayacağız gibi şeyler söylediklerini duydum. Adam cevap vermedi ama tiz sesler daha sık ve daha yüksekti. Polisler orada olduğu için kendimi güvende hissederek pencereden bakmaya devam ettim. Çitin yanında duran biri kadın, biri de erkek olan iki polis memuru gördüm. Ancak ürkütücü adamı göremedim çünkü tam bir kat altımda ve görüş alanımın dışında duruyordu. Polis çitten atladı ve ürpertici adamın daha önce duyduğum her şeyden daha yüksek bir sesle çığlık attığını duyduğumu hatırlıyorum. Kadın polis memuruna tüm gücüyle saldırdı ve onu bayılttı. Bunun üzerine erkek polis memuru hemen adamı yere yatırdı ve hala çığlık atmaya devam ediyordu. Polis bir yandan kelepçe takarken bir yandan da adamı yerde tutmak için mücadele etti. Bir süre sonra ağır yaralı görünen kadın polis memurunu uyandırmayı başardı. Destek ve ambulans çağırdı ve o sırada pencereden beni gördü. Bana baktı ve o bakıştan hangi ifadeyi söylediğini anlayabiliyordum. Umarım tüm bunları görmemişsindir. Bu arada komşular da gelmeye başladı ve neler olduğunu merak ediyorlardı. Komşularımdan biri Yaşlı bir kadın. Beni aşağı indirdi ve annem eve dönene kadar benimle ilgilendi. Polisler ürkütücü adamı arabaya bindirip gittiler. Ayrılmadan önce geri gelip olanlarla ilgili bizimle konuşacaklarına söz verdiler. Hikaye burada beklenmedik bir hal alıyor. Erkek polis memuru o gece daha sonra geri geldi ve annemle ve benimle oturup konuştu. Verandamdaki adama aslında ağır otizm teşhisi konulduğunu açıkladı. Yaşadığım yerden yaklaşık beş kilometre uzaklıkta bulunan zihinsel engelli insanların yaşadığı bir tesisten kaçmıştı. Adamın aslında beş yıl önce benim evimde kaldığını, ancak tek bakıcısı olan annesi öldüğünde taşınmak zorunda kaldığını açıkladı. Zavallı adam muhtemelen annesini bizim evde bulabileceğini düşünmüş. Orada annesiyle iyi bir şekilde yaşadığı hayatının rutinini özlemişti. Polis onu beş yıl önce o evden çıkartırken bayağı bir zorlanmıştı. Bugün polis geldiğinde böyle tepki vermesinin nedeni buydu. Hala korkmuş bir şekilde polis memuruna bunun bir daha asla olmayacağından emin olması gerektiğini söyledim. O da olmayacağına söz verdi. Birkaç uykusuz geceden sonra hayatım normale döndü ve adam bir daha gelmedi. Ta ki bir yıl öncesine kadar. O sırada annem ve babam taşınmıştı. Evi onlardan satın aldım ve bugün hala orada yaşıyorum. Verandada sabah kahvemi yudumlarken rastgele bir adamın yolda çitlerimin yanında durduğunu gördüm. Orada durmuş bana bakıyordu. Ona baktım ve başımı salladım. Sonra tiz sesler duydum. Hassiktir, bu o. Saçları ağarmıştı ama tiz sesler fark etmemi sağladı. Kalbim hızla çarpmaya başladı ve anında neden geri döndüğünü hatırladım. Tekrar kaçmayı başarmıştı. Soğukkanlılığımı dokuz yaşından biraz daha uzun süre koruduğum için adam için ne kadar üzüldüğümü fark etmeye başladım. on altı yıl sonra annesini aramak için geri dönmüştü. Ona dikkatlice verandaya inip inmemek istediğini sordum. Anında çitten atladı. O polis memuruna yaptığı gibi beni de bayıltacağını düşünmeye başladım. Ama yapmadı. Gülümsedi. Bana baktı ve gülümsedi. Ona oturmasını teklif ettim. Cevap vermedi. İçeri gelmesini teklif ettim. Gülmeye başladı. İçeri geçtik. Yüzü aydınlandı. Saf bir sevinç. Evindeydi. Bu ona annesiyle yaşadığı hayatı hatırlattı. Neredeyse gözlerim yaşaracaktı. Birden koltuğuma oturdu. Televizyonumu açtı ve doğrudan çizgi filmlere geçti. Bir süre onu izledim. Tamamen çizgi filme odaklanmıştı. Sadece anın tadını çıkarmasını istedim. Bu yüzden ona hiçbir şey söylemedim. Tesisi arayıp haber vermem gerektiğine karar verdim. Bakıcılar on dakika sonra geldi. Bir sürü ikna çabasından sonra ağlayarak ayağa kalktı ve tesise geri döndüler. İki gün sonra tesisi aradım. Bir anlaşma yaptık. Adı Tom ve ben artık Tom'u arkadaşım olarak görüyorum. Döndüğü günden beri her pazar Tom ve bakıcıları çizgi film izlemek için beni ziyaret ediyor. Haftanın en önemli gününün bu olduğunu söylüyorlar. Bu benim kalbimi ısıtıyor. Birkaç yıl boyunca düşüncelerim, hadi buluşmayalım, verandamda kül tablasından yemek yiyen garip adam şeklindeydi. Şimdi düşüncelerim, hadi her pazar çizgi film izlemek için buluşalım dostum Tom şeklinde.
Garip bir sinema deneyimi. Bu benim başıma dört yıl önce geldi. Şimdiye kadar yaşadığım en uç ve hayati tehlike arz eden durumdu. Birazdan okuyacağınız görgü tanığı ifadesi yüzde yüz doğrudur ve bana aittir. Anlayacağınız üzere bu olay Amerika Birleşik Devletleri'nde gerçekleşti. iki bin on iki yazıydı. Uzun süredir birlikte olduğum erkek arkadaşımla yeni evlenmiştik. Fakir üniversite öğrencileri olmamıza ve küçük bir apartman dairesinde yaşamamıza rağmen çok eğleniyorduk. O yaz neredeyse her hafta sonu arkadaşlarımızla yerel sinemada toplanırdık. Evimizin hemen aşağısında gerçekten ucuz sinema biletleri olan bir sinema vardı. Dışarıda on doların altında bir gece geçirmek gerçekten de bütçemiz için uygundu. Her neyse, bir perşembe gecesi bu arkadaş grubundan bir telefon aldım ve bizi yeni çıkmış olan Batman filmine davet ettiler. on iki saatlik bir vardiyadan yeni çıkmıştım ve oldukça yorgundum. Neredeyse daveti reddediyordum ve onun yerine dairemde yatmayı düşünmüştüm. Ancak eğlenceyi kaçırmak istemedim ve zaten bir süredir görmek istediğim bir filmdi. Her zamankinden daha geç yatmanın ve birkaç saat uykusuz kalmanın bir zararı olmazdı, değil mi? Saat on otuzda sinemada buluştuk. İçeri girerken Catwoman ve Batman'in kartondan yapılmış büyük resimlerinin yanından geçtik. Patlamış mısır kokusu ve heyecanlı sinema severlerin konuşmaları bizi karşıladı. Bilet gişesi girişin sağındaydı ve onun hemen üzerinde de gösterilmekte olan filmlerin elektronik bir listesi vardı. Kara Şövalye Yükseliyor'un on iki sıfır sıfır seansı parlak kırmızı harflerle gösteriliyordu. Biletlerin hızlıca tükeneceği paranoyasına kapılan arkadaşlarımdan biri o gün erken saatlerde uğrayıp hepimiz için bilet satın aldı. Bilet sırasına atladık ve doğrudan biletçiye gittik. Bize gülümsedi ve nazikçe bizi lobinin sağ tarafında bulunan dokuz numaralı salona yönlendirdi. Keşke şimdi bildiğim şeyi bilseydim. Kalabalığın arasında bir katilin gizlendiğini. O yapış yapış kırmızı ve mor halıdan geçip salon dokuza doğru yürürken ölüme doğru yürüyor olabilirdim. Şimdi sık sık düşünüyorum, bilseydim ne yapardım diye. Yangın alarmını çalıştırırdım, polisi arardım, İnsanların kaçması için bağırırdım. Ama elbette olacakları bilmeme imkan yoktu. Kendimi nasıl bir tehlikeye attığımdan habersiz. Hiç düşünmeden salon dokuzun kapısını iterek açtım. Bu sinemanın koridoru U şeklindeydi ve sağa ya da sola gidebiliyordunuz. Salon dokuz binadaki en büyük gösterim salonuydu. Gece yarısı galalarının getirdiği kalabalığı ağırlamak için mükemmeldi. Perde hareketsiz ve griydi. Henüz ön gösterimler bile başlamamıştı. Çünkü filmin başlamasına daha bir buçuk saat vardı. Sağ taraftan girdiğimiz için tüm koltuklar solumuzdaydı. Sinemanın şimdiden ne kadar dolu olduğuna şaşırdığımı hatırlıyorum. Neredeyse her koltuk doluydu. Bu da bizi dehşete düşürdü. İlk başta birlikte oturacak bir yer bulamayacakmışız gibi görünüyordu. Sinemanın kurulumuna göre ekranın hemen önünde bir koltuk bölümü vardı. Bu alan düzdü ve bu bölümde yaklaşık beş sıra oturma yeri vardı. Bu bölümdeki koltukların çoğu boştu. Ancak film perdesinin hemen önünde oturmak berbattı ve hiçbirimiz orada oturmak istemedik. Arkadaşlarımdan biri daha sonra yan yana beş tane koltuğun boş olduğu bir sıra gördü. Sahip olduğumuz kişi sayısı için mükemmeldi. Bu koltuklar oturma sıralarının yükselmeye başladığı yerden yaklaşık üç dört sıra Yukarıdaydı. Birileri koltukları almadan önce merdivenlerden koşarak çıktık ve içeri daldık. Kocam Brock beşinci koltuğa oturdu. Ben onun yanına oturdum ve arkadaşım Samantha da benim sağ tarafıma oturdu. Erkek arkadaşı Tommy onun yanına oturdu ve Leo adında başka bir arkadaşımız da koridordaki koltuğa oturdu. Sonraki birkaç dakikayı rahatça sohbet ederek, şakalaşarak ve gülerek geçirdik. Bir süre sonra üç arkadaşım içecek ve sinemanın o bağımlılık yapan patlamış mısırlarından almak için lobiye gittiler. Onlar gittiğinde Brock ve ben insanları izleyerek vakit geçirdik. Işıklar henüz karartılmadığı için sinema salonu aydınlıktı ve herkesi net bir şekilde görebiliyordum. Batman tişörtleri ve kapüşonluları giymiş pek çok insan vardı. Hatta bir kişinin maskesi ve pelerinli tişörtlerinden biri vardı. Katılımcılar arasında çok sayıda çocuk da vardı. Ki bu şaşırtıcı değildi. Çünkü perşembe akşamı olmasına rağmen yaz tatiliydi ve bu da ertesi gün okul olmadığı anlamına geliyordu. Gördüğüm onca insan arasında asla unutamayacağım kişi birkaç koltuk ötede aynı sırada oturduğumuz küçük bir kızdı. Sarışın, mavi gözlü, çok sevimli bir kızdı ve lobiye giderken yanımızdan birkaç kez geçti. Her seferinde elinde çeşitli atıştırmalıklar ve patlamış mısırla geri döndü. Genel olarak insanlar filmi görmek için çok heyecanlı görünüyorlardı. Ve salon kahkahalarla doluydu. Sonsuz gibi görünen bir bekleyişten sonra ışıklar kararmaya başladı ve ön gösterimler başladı. Daha önce izlediğim her filmde olduğu gibi ekranda lobiden içecek almamızı, cep telefonlarımızı susturmamızı ve acil çıkışların nerede olduğunu bildiğimizden emin olmamızı hatırlatan hızlı bir animasyon belirdi. Animasyonda sinema salonunda oturan smokinli çirkin bir C G I kedi vardı. Film ekranında sağında ve solunda bulunan parlak yeşil acil çıkış işaretlerine rastgele bir göz geçirdim. Film başladığında salonda alkış ve tezahürat patlaması oldu. Filmin adı Kara Şövalye Yükseliyor. Ekranda gösterildi. Bunu Bane'in bir uçağı kaçırdığı sahne izledi. Bu sahnenin oldukça havalı olduğunu düşündüm ve hemen ilgimi çekti. Ancak film biraz daha az ilgi çekici olmaya başladığında ne kadar yorgun olduğumu hatırladım. Biraz dinlenmek için daha sıkıcı kısımlarda gözlerimi kapatmaya karar verdim. O noktada yirmi saattir uyanıktım. Bu yüzden haklı olarak uykum gelmişti. Batman ve Catwoman'ın karşılaşması boyunca gözlerimin çoğu kapalıydı. Filmin o bölümünde neler olduğunu gerçekten hatırlamıyorum. Her neyse, gözlerimi tekrar açtığımda Bruce Wayne bilgisayarında Catwoman hakkında bilgi topluyordu. Bu gördüğüm son sahne. Filmin geri kalanını hiç Film perdesinin sağ tarafına yakın bir yerde karanlık bir insan silüeti dikkatimi çekti. Parlak sinema perdesinin karşısında sadece siyah bir çerçeveydi. Bu kişiden bir dizi yanıp sönen ışık geliyordu. Zamanın tam anlamıyla yavaşladığı ve her şeyin garip bir şekilde sessizleştiği garip bir andı. Tamamen donmuştum. Hareket edemiyordum ve gerçekten hiç düşünemiyordum. Sanki beynim tamamen durmuş gibiydi. Brock neler olduğunu hemen anladı ve beni yakaladı. Beni yere çekti ve üzerime yatarak vücuduyla beni korudu.
Bu noktada zaman ve ses bana geri döndü. Sinemanın dört bir yanından gelen silah seslerini duyabiliyordum. İnsanlar çığlık atıyordu. Film hala oynuyordu ve kaotik bir ses patlaması yaratıyordu. Gördüğüm yanıp sönen ışıkların bir silah namlusundan fırlayan kurşunlar olduğunu fark ettim. Anlık bir adrenalin hissi vücudumu sardı. Orada yatıp koltukları ve duvarları parçaladığını duyduğum kurşunların beni de delip geçmemesi için Tanrı'dan dua etmekten başka yapabileceğim hiçbir şey yoktu. Bir noktada şarapnel kafama isabet ederek saçlarımın büyük bir kısmını kopardı ve kanamadığından emin olmak için o noktaya uzandığımda sıcak metal parçaları elime düştü. Yüzüstü yatıyordum. Bu yüzden de olan biten her şeyi görebiliyordum. Hala oynatılan filmin ışıkları tavanda ve duvarlarda dans ediyordu. Arkadaşlarım da benimle birlikte yerdeydi. Bitmemiş patlamış mısır kovanımız yere dökülmüştü. Leon'un bacakları koridora doğru uzanıyordu. Çünkü koltukların arkasında tamamen saklanabileceğimiz yeterli alan yoktu. Bir noktada Samantha'nın koltuklarımızın arasında bardaklıkta bulunan su şişesi patladı. Yüzüme su sıçradı. Silah dumanının kokusu çok baskındı. İsyan edercesine göz yaşartıcı gaz beni ağlattı ve kontrolsüzce öksürmeme neden oldu. Başka bir koku daha vardı. Asla unutamayacağım. Korkunç metalik kan kokusu. Vücudumun alt kısmının aniden ıslandığını hissettiğimi hatırlıyorum. Nedense bunun sızan su şişesinden kaynaklandığını düşündüm. Ama kısa süre sonra durumun böyle olmadığını fark ettim. Birden ortalık garip bir şekilde sessizleşti. Kurşunlar nedense durmuştu. Tommy buradan çıkalım diye bağırdı. Bu fırsattan yararlanıp kaçmaya başladık. Merdivenlerden aşağıya. Ekranın önünde parlak yeşil bir çıkış tabelasına doğru koştuk. Kapının olduğu yerde küçük, dolap benzeri bir alana sıkıştık. O kadar karanlıktı ki kapıyı bulmakta zorlandık. Kapıyı bulmak için bağırıyor ve duvarlara çarpıyorduk. Göz yaşartıcı gazdan kör olmuş ve şoktan şaşkına dönmüştük. Sonunda ellerim metal kapıyı kolunu hissetti ve tüm gücümle ittim. Kapı uçarak açıldı ve yakınındaki bir sokak lambasının ışığı gözlerimize doldu. Kapıyı o kadar sert ittik ki hepimiz betonun üzerine düştük. Samantha pembe parmak arası terliklerini kapının hemen dışında kaybetti. Ayağa fırlayıp kelimenin tam anlamıyla canımı kurtarmak için koşarken bacaklarımın kıpkırmızı olduğunu fark ettim. Tamamen kanla ıslanmıştı. Sanki bacaklarımı kan dolu bir küvete daldırmış gibiydi. Vücudumun her tarafını kontrol ettim ve hiç yaralanmadığımı fark ettim. Bu kan nereden gelmişti? Arkama baktım ve kanın kocama ait olduğunu fark ettim. Bacağından vurulmuştu. Brock'un sağ bacağının alt yarısında kocaman bir delik açılmıştı. Ayağı zar zor tutunuyor ve cansız bir şekilde sallanıyordu. Leo ve tanımadığım genç bir adam Brock'u taşıyorlardı. Çünkü kapının dışında düştükten sonra tüm gücünü kaybetmiş ve yürüyemez hale gelmişti. Tamamen şok olmuştum. Yaralandığına dair hiçbir fikrim yoktu. Özellikle de tüm bu süre boyunca tam arkamda olduğu ve sinemadan tek başına kaçmayı başardığı için. Bunu tek ayak üzerinde nasıl başardı asla bilmeyeceğim. Bu noktada çığlık attım. Çığlığım o kadar yüksekti ki yakındaki inşaat işçileri alarma geçti. Salonun arka tarafında dar bir park yeri, ardından çimenlik bir alan ve onun da ötesinde bir cadde vardı. İnşaat işçileri bu sokakta yol onarımı yapıyorlardı. Ama çığlığımı duyup koştuğumuzu görür görmez çalışmayı bırakıp olan biteni izlemeye başladılar. Bunun neden hafızamın bu kadar canlı bir parçası olduğuna emin değilim.
Her neyse, Brock'u arka kaldırım boyunca binanın köşesinin olduğu yere kadar taşıdılar. Bu oldukça uzun bir mesafeydi. Birkaç düzine metre. Kocam daha sonra yorgunluk ve acıdan yere yığıldı. Artık hareket edemediğini söyledi. Yere uzandı ve altında ve bir kan birikintisi oluşmaya başladı. Geriye dönüp baktığımda kapıdan bulunduğumuz yere kadar bir kan izi bıraktığımızı fark ettim. Titriyordum. Brock'un yanına diz çöktüm ve başka kimlerin yaralandığını görmek için etrafıma bakındım. Tommy dizinden ve kalçasından vurulmuştu. Otoparkın ilerisindeydi. Kocama yardım eden genç de yaralanmıştı. Babası ve annesi yanındaydı. Annesi duvara yaslanmış oturuyordu ve bayılacak gibi görünüyordu. Birkaç yerinde kanaması vardı. O aile de bizimle aynı anda kaçtı. Sanırım kurşunların durduğunu duydular ve onlar da kaçmaya karar verdiler. Hepimiz şanslıydık. Çünkü içeride çatışmalar devam ediyordu. Gömleğimi çıkarıp kanamayı durdurmak için kullanmak zorunda kaldım. Bacağının ne kadar cansız ve gevşek olduğunu asla unutamayacağım ve ölü bir bedenin de böyle hissetmesi gerektiğini hayal ettim. Ellerim ve kollarım kan içindeydi. Polis çok ama çok hızlı geldi. Kırmızı ve mavi sirenler geceyi doldurmadan ve bulunduğumuz yere gelmeden önce sadece bir ya da iki dakika dışarıda olduğumuzu söyleyebilirim. Sağlık görevlileri gelene kadar bir kadın memur yanımızda durdu ki bu çok uzun sürdü. Brock hastaneye götürülen en son kişilerden biriydi. Bir ambulans yol çalışmasının olduğu aynı sokakta durana kadar neredeyse yirmi dakika boyunca kanaması devam etti. Bu noktada neredeyse tepkisiz bir hale gelmişti ve bilincini kaybetmesinin eşiğindeydi. Birkaç iri yarı adam bir sedyeyle çimlerin üzerinde koşarak onu sedyeye taşıdı ve ardından onunla birlikte bekleyen ambulansa doğru koştu. Ben onunla gidemedim çünkü ambulansta başka bir yaralı daha vardı ve çok kalabalıktı. Arkadaşlarımın nereye gittiğinden emin olamadan sinemanın önünde tek başıma dolaştım. Kan lekeli gömleğim ve bir kan gölü kaldırımın köşesinde kalmıştı. Kalabalığın arasında yürümek bir rüya gibiydi. Az önce olanlara inanamıyordum. İnsanlar histerik bir halde ağlıyordu. Benim gibi birçok insan kanlar içindeydi ve benim gibi tenlerini ve kıyafetlerini boyayan kanın kendilerine ait olmadığından oldukça eminim. Birçok insan ne kadar yalnız ve şaşkın göründüğümü fark etmiş gibiydi. Bu yüzden bana arkadaşlık ettiler ve hatta Brock'u bulmam için beni farklı hastanelere götürmeyi teklif ettiler. Çünkü hangi hastaneye götürüldüğünü bana söylenmemişti. Polis bölgeyi sarmış ve bizi sinemanın içinde ne gördüğümüzü sorarken bir süre bu insanların etrafında takıldım. Tüm otopark kilit altındaydı ve yakın zamanda ayrılmamıza izin verilmeyecekti. Saat iki civarıydı. Yani dışarısı hala çok karanlıktı. Yüz kadar polis, arabasının yanan sönen ışıkları gözlerimi alıyordu. Üzerinde olay yeri inceleme birimi gibi bir şey yazan büyük bir polis aracının yanaştığını gördüğümü hatırlıyorum. Sanırım her şey o zaman kafama dank etti. Midem bulanmaya başladı ve kusmak istedim ama bir şekilde kendimi tutabildim. Sonunda polis insanların gitmesine izin vermeye başladı. Kamyonetime atladım ve oradan uzaklaştım. O kadar panik içindeydim ki daireme geri dönüp cep telefonumu almayı ve ailemi ya da bana yardım etmesi için başka birini aramayı bile düşünemedim. Öfkeliydim, üzgündüm, korkmuştum ve en önemlisi hala şok içindeydim. Gerçekten de Brock'u ilk evlilik yıl dönümümüzde bir ay kala silahlı bir psikopat yüzünden kaybedecek miydim? Neyse ki şafak söktüğünde tedavi gördüğü hastaneyi buldum.
Burası bir sonraki şehirdeydi. Hız limitini aşmazsanız sinemadan yaklaşık kırk beş dakika kadar uzaktaydı. Orada olduğum için çok mutluydum ve hastane personelinin hepsi çok misafirperver ve anlayışlıydı. Benim de yaralanmadığımdan emin olduktan sonra Brock ameliyattan çıktığında yerleştirileceği yoğun bakım odasında beklememe izin verdiler. Hayatta olduğu için çok mutluydum. Brock ve Tommy hayatta kalmıştı ama diğerleri bu kadar şanslı değildi. Ertesi gün bu silahlı saldırıda on iki kişinin öldüğünü ve yetmişten fazla kişinin yaralandığını öğrendim. Benim sıramda oturan küçük sarışın kız kurtulamadı. Sinemada bizden birkaç metre ötede öldü. Birden fazla kez vurulmuştu. Mahkemede ifadesi sırasında ağlayan bir polis memuru onu sinemadan çıkarıp hastaneye götürerek kurtarmaya çalıştı ama başaramamıştı. Tommy bir polis arabasının arkasında başka bir hastaneye götürüldü. Ameliyat geçirdi ve tamamen iyileşti. Kurşun kalça kemiğini ıskalamış ve idrar yolu ile mesanesini kıl payı ıskalamıştı. Cerrahlara göre kocam neredeyse yarı yarıya kan kaybetmiş. Brock hastaneye tam zamanında yetişti. Biraz daha geç kalsaydı ölebilirdi. Çok sayıda kan nakli yapıldı ve yirmi bir gün boyunca hastanede kaldı. Bacağındaki yara o kadar ciddiydi ki kurtarmak için başarısız denemelerden sonra bacağını kesmek zorunda kaldılar. Silahlı saldırının üzerinden o kadar uzun zaman geçti ki eşim, arkadaşlarım ve ben olayı biraz olsun atlatabildik. Olay oldukça dehşet vericiydi ve kesinlikle bizde yara izleri bıraktı. Yine de hikayenin bu kısmının ürkütücü olduğunu düşünmüyorum. Hayır, asıl ürkütücü olan tetikçinin kendisi. Onun hakkında daha sonra ilerleyen yıllarda görülecek olan cinayet davasında çok şey öğrendim. Bu adamla karşılaşmam çok kısa sürmüş olsa da hayatımı büyük ölçüde etkiledi. Böyle insanların var olduğunu bilmek bile rahatsız edici. O kesinlikle bir daha görmek istemediğim sapkın bir birey. Millet, burada araya giriyorum. Bu kısımda mahkemede neler oldu onları anlatıyor. Bir tık uzun bir yer. O yüzden bu kısmı geçiyorum ve son konuşmayı söyleyeceğim. Eğer ilginizi çektiyse aşağıda tam metni koydum İngilizce bir şekilde. Oradan bakabilirsiniz. Bu beni öldürmeye çalışan adama, sayısız kabusa neden olan ve paranoyamın ateşini körükleyen adama, arkadaşlarımı ve ailemi inciten, bir daha asla eskisi gibi yürüyemeyeceği için kocamın yıllarca tarifsiz acılar çekmesine neden olan adama, o sinemaya canlı girip ölü çıkan altı yaşındaki bir çocuğun masumiyetini ve neşesini çalan adama, Colorado tarihindeki en kötü toplu katliamı gerçekleştiren adama. Bir daha görüşmeyelim asla. Umarım hapiste çürürsün. Millet, burada metin bitti. Keşke bunu anlatırken bu bir kurguydu, her şey sahteydi deseydim, ancak bu gerçekte yaşanmış bir olay ve Batman katliamı olarak geçiyor. Cidden diyecek hiçbir şey yok.